Die Welle diye bir film var. Alman filmi. iki bin yedi iki bin sekiz yapımı olması lazım. Tehlikeli Deney adıyla Türkçe'ye çevrildi. Onu izleyenleriniz var mı içinizde? Yani bakmışsınızdır. Onu bir romandan uyarlama. Romanda bir hakiki bir olaya dayanıyor. Bunu biliyor muydunuz? Hep Ecini'den, hortlaktan mı konuşacağız? Biraz da kültür, kültürlenelim değil mi? <laughs> Böyle. iki bin sekiz. Yani izlemediyseniz de bilmiyorsanız da sorun değil. Zaten burada o sohbette onu da anlatacağız, konuşacağız. Ee, bunun ben geçen günlerde tekrar okudum. Bir eski basımı var bunun. doksanlarda çıkan basımı var işte şeyin, Dalga'nın. Bir de şu basımı var. Bu April'den çıkan basımı var. Geçen okudum. Hatırladım bayağı ya. Şu şu kısımları not almışım diye. Bu olay ee, Kupa abi asimile etmeli veya onların kültürel bir kriteri var veya falanca özellikle görülen kültürler asimile olmaya ve asimile etmeye daha eğilimlidir. Ya asimilasyonun eğilimli olup olmaması diye bir şey yok. Asimilasyon yani bir yerde bir topluluk kültürel olarak beslenemiyorsa, kalabalık değilse, o kültürleri yaşatacak müesseseler yoksa şey asimile oluyorsun. Dili, dili gidiyor öncelikle. Ve kültürü de yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Ya şöyle bir örnek vereyim, ya da kültürü ve dili koruyorsun ama dil olmadığı için çok bir şey birliktelik ya da adet aktarımı da söz konusu oluyor. Ben asimilasyonda şey bir asimilasyon değil de yani o kültür kaybının ana kütleden koptuktan sonra bir yerde böyle azınlık kalıp o dilin zedelenmesi, kültürün zedelenmesinin bir örneğini vereyim size bak. Canlı örneğini yaşadım. Kitaplarda hep okurduk yani işte Hunlar ana kütleden ayrı düştükten sonra iki yüz yıl içinde kayboldular Avrupa'da. Diye diye hani. Garip geliyor okuyunca. Bak iki yüz yılda insan nasıl kaybolur? Hani konuştuğu dil falan şey. E, dil gidince komple gidiyor bence. Ha. Yani taşınıyor bazı şeyler ama yani çok böyle şey gibi oluyor. Nasıl diyeyim size? Folklorik bir öğe gibi taşınıyor bir yerden sonra. Tamam mı? Hani şey gibi yani yaşatmıyorsun. Bak canlı örneğini anlatayım size. Kitap eski değil mi? Evet, bir şey var bunun bak. Bir tüm zamanlar yayıncılık baskısı var. Ocak bin dokuz yüz doksan altı basımı. Kapağını göstermiyorum. Gamalı ağaça benzeyen bir çizim var, engelleme koyabilir diye. Bir de April'den iki bin e, kaçta bu? on dokuzda basılmış olması lazım. iki bin on yedi basımı. on dörtte basmışlar. Bir iki bin altıda bu elimdeki iki bin on yedi basımı. Şu var. iki bin on yedi basımı var bende. Ondan sonra. Canlı örneği. Geçen şeyde bizim Kırım Tatar Gençlik Kurultayı vardı. Ankara'da düzenlendi işte. Şey, e, Yaşlık Kurultayı diye geçer. iki bin on şey, Mayıs bu Ramazan zamanıydı gene.
Şimdi farklı yerlerden Kırım Tatar genç delegeler geliyor. İşte Kırım'dan gelebilenler var, Ukrayna'dan falan. Şey var, Polonya ve Litvanya'dan da gelenler var. Şimdi, şimdi Polonya şey pardon Polonya diyorum. Litvanya'dan gelenler var. Litvanya'dan gelenler mesela Litvanya Tatarlarından. Ama şey Litvanca biliyorlar. Biz İngilizce iletişim kurabiliyoruz. Kırım Tatarca bir iki kelimeyi sonradan şey yapmışlar. Çünkü şey dil gitmiş. Biz orada hani adamlarla direkt İngilizce muhabbet edebiliyorduk. Çünkü iki yüz üç yüz yıl içinde dil gitmiş artık. Yani iki yüz üç yüz yıldır konuşulmuyor aktif bir şekilde. Toplu halde bulunmuyorlar. Ve camileri var, Müslümanlar ve dillerinde bir tek selamun aleyküm kalmış. Ben onun canlı örneğini gördüm yani. Ana kütle, bir yerde bir topluluk beslenmediği zaman bir ana kütleyle çok aktif bir şekilde konuşulmuyorsa kaybolup gidiyor yani. Yani bu şekilde. Dalga romanına gelelim hemen. Niye Dalga romanından öncelikle? Şimdi bu ıı, film ile romanlar arasındaki farka da şöyle gireyim. Yani en bariz fark şu. Şimdi gerçekte çok o kadar keskin şeyler, yani dramatik sonuçlar yaşanmıyor filmde. İşte mesela öğrencinin o silah taşıması gibi ya da e, o kavga kuvga olayları gibi. Fakat e, bazı velilerde şikayet konusu oluyor gerçek olay. Bu baskıda yok, April baskısı da yok ama tüm zamanlar yayıncılık baskısında olayı deneyi yapan, gerçekte yaşanan olayın öğretmen yapılmış bir röportaj var. Roman yayınlandıktan sonra. O günlerde yapılmış bir röportaj, o Türkçeleştirilmiş hali var. Onu, onu da okuyacağım sizlere birazdan. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Kaliforniya Palo Alto'da bir lisede yaşanıyor bu olay. Bir öğretmen. Ee, gerçi şey tabii çok dramatik değil romandaki kadar ama gene de bir ürkütücü olmuş şeyler açısından. Ee, nasıl diyeyim sana, yani veliler açısından, öğretmenler, çocukların kısa sürede bu akıma kapılmaları falan, bu söylenenleri kabul etmeleri falan ürkütücü gelmiş biraz bayağı bir. Amerikan toplumu tabii bir de hani şimdi bizde hani şey değil fazla da adamlarda biraz tuhaf gelmiş. Ondan sonra ee, Statü Jones, Cihal hocamla biz Cihal'la biz sık sık konuşuruz bu şey Balkan tarih muhabbetleri, sohbetlerini, şeylerini. Bir gün Edirne'ye yolunuz düşerse tanıştırırım. Neyse e, şeyde e, öğretmenin adı da Ron Jones. Bu benim sınıfta yaşadığım en korkunç olaylardan biriydi diye anlatıyor bunu. Olay kısaca şu. Gerçek olay diye anlatan bir sınıf deneyi, yani bir top, sosyolojik bir deney. Sonra iş biraz şeye çıkıyor. Ee, gerçekliğin sınırlarını aşmaya başlıyor.
Mevzu şu. Filminde de izleyenler hatırlayacaktır. Romanda okuyanlar hani akış aynı aşağı yukarı. Sadece şey filme romandan farklı olarak o silahlı şeyi koymuşlar. Yani biraz daha dramatik olsun diye. Bir öğretmen e, öğrencilerine İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Nazi Almanya'sını. E, nasıl toplama kamplarını falan anlatıyor. Ve şey diyor. Hiçbir Alman diyor bu e, toplama kamplarında diyor hani varlığından haberdar olmadığını söylemişlerdi ve şey hani e, bilmediklerini söylemişlerdi falan. Çocuklar da şey diyorlar hani ya nasıl olur hani buna karşı koymazlar. Nazilere niye kimse karşı koymamış falan diyorlar. Adam öğretmen de anlatıyor işte dili döndüğünce ya işte örgütlü bir şey söz konusu. Belki de korkmuşlardır falan diyor. Çocuk diyor ki bence insanlık diyor, öğrenciler bir şey diyor. Ama diyor bunu bize tekrar niye anlatıyorsunuz ki diyor. Bence insanlık bundan gereken ders almıştır, bir daha gerçekleşmez diyor. Bununla karşılaşmayız diyor. Oradan deyince adamın aklına ben öğrencilerimin karşısında yetersiz kaldığımı düşünüyor ve bir deney yapmaya karar veriyor adam. Alıyor böyle Nazilerle falan ilgili kitaplara bakıyor. Bunlar nasıl şey yapmışlar diye. Ha diyor. Bunu diyor çocuklara bir deneyle anlatabilirim diyor. Ve bir oyun oynatmaya başlıyor çocuklara. Bir deney. Ama deney yapıyoruz diye demiyor yani. Bir oyun oynayacağız diyor. Disiplin üzerinden, disiplin ve birleşme üzerinden bir deney. Ve sonra çocuklar buna kapılmaya başlıyor. İşte birlikte hareket edince daha güçlü oluyoruz. İşte belki okul takımı da daha iyi olacak bu hareketle birlikte falan diye. Bu deney sınıfla sınırlıyken başkaları da bu sınıfta kurdukları yapılanmaya, dalga denilen yapılanmaya, kendi selamlaşmaları var, rütbe, rütbeleri falan var içinde. Buna dahil olmaya başlıyorlar. Dahil olmayanlara da sorun çıkaranları falan böyle bir kavga mavga olayları oluyor. Veliler ayaklanıyor. Okulda nasıl şeyler dönüyor diye. En son tabii adam bakıyor ki ee, şeyde hakikaten öğrencilerden biri o filmde Robert diye bir karakter var. Hani böyle silik bir karakter var. Sonradan adamın fedaisi oluyor hani. Gerçek hayatta olay şu. Adam bir gün Robert'ı işte şey e, evinin yakınında mı görüyor? Ne yapıyorsun burada? Sizin korunmaya ihtiyacınız var. Ben sizin korumanızım diyor. Adam o zaman diyor yaptığım deneyin diyor çok sakat bir yere doğru gittiğini anladım diyor. Fark etmişim diyor. Filmde de bunu silahlı şeyle anlatmışlar. İşte silah taşıyor çocuk falan böyle. Hani öyle anlatmışlar filmde. Şeyde de o şekilde götürmüşler. Mevzuyu öyle yapmışlar. Ben bazı kısımlarını romandan not almıştım mesela. Şeyler vurucu gelmişim. Adam sloganlar üzerinden örgütlüyor mesela öğrencilik topluyor bir araya getiriyor. Ben başarıdan söz ediyorum. Disiplin sonunda gelen bir başarıdan. Güç ve başarıyla aranızda ilgilenmeyen var mı acaba diye soruyor. Burada öğrencileri ilk buradan yakalıyor. Buradan şey yapıyor.
Buradan yakalıyor. İşte kimi öğrenci diyor ki futbol takımı sürekli yenilip duruyor diyor. İşte biz birlik olursak, disiplinli olursak daha iyi hareket ederiz diyor. E bir de sınıfta da şey oluyor. Herkes aynı ya birbiriyle. Hani nasıl diyeyim sana? Kimsenin kimseden üstünlüğü yok. Herkes tek bir vücudu, bütünü har- har- temsil ediyor. İşte Robert denilen öğrenci bile normalde dışlanan ezik biriyken o dalgadan sonra diğerlerinden farksız bir konuma geliyor. Saygı görüyor falan böyle işte. Şey yani diğerleri ona da şey dışlayıcı yaklaşmıyor. Bütün öğrenciler şu diyor. Bak diyor hepimizin arasında diyor şey diyor farklılıklar ezildi diyor. Yani bir araya geldik bir olduk ve bu bize bir güç sağlayacak diye düşünülüyor görünüyor. Cemaziyer biz de yapalım burada gulyabani yapılaşması. Ha ondan sonra bizim iklimimiz daha sakat arkadaşlar. Bak götürürsünüz beni kaybedersiniz. Erken kaybederiz. Ondan sonra şey adım adım değişiklikler yapıyor tabii öğretmen. Mesela diyor ki cevap soru cevap ver. Ben diyor sınıfa girer girmez diyor ayağa kalkın diyor. Bana cevap verirken diyor sıranızı ya da ayağa kalkıp cevabı söyleyip mister Rose diye diyor. Söyleyin diyor. Ondan sonra şey dalga selamımızı vererek şey yapın ama öncesinde de diyor. Böyle bayağı şey böyle Nazi şeyleri gibi teşkilatlanma örgütlenme şeyleri yapıyor. Bu da insanlara bir farklı hissettiriyor ve kendilerini o şeyin bir parçası olarak şey hissettiriyor. Şey evet. Şeyde deneyin sonunu da öyle getiriyor öğretmen. Ee, en son çocukları alıyor işte. Sizi liderlerinizle tanıştıracağım diyor. Bakın diyor siz bu adamdan emir aldınız aslında diyor. Hitler'in resmini gösteriyor sonra işte diyor. Onlar da böyle yaptılar diyor. Kimse karşı koymadı diyor. Kimi ağlayarak çıkıyor falan böyle salondan böyle. O film çok çarpıcı bir film. YouTube'da bir versiyonu bulsam izlerdim. Hani şey telif şey olduğunda buradan gösteremiyorum ama siz izleyebilirsiniz sonradan merak ediyorsanız. Die Welle filmin adı iki bin sekiz yapımı. Romanın adı da Dalga. Die Welle de Almancası oluyor zaten. İşte öğrencilerden biri şey diyor. İlk şeyle fark etmeye başlıyor. Çok farklıydı. Sanki tüm sınıf bir bütündük. mister Rose'un göç hakkında söylediğini hatırlıyor musun? Sanırım doğru söylüyor falan diyor. Öğrenciler de buna bayağı bir kapılmaya başlıyor. Ee, öğretmen karısıyla konuşuyor tabii. İşte deneyden bahsediyor. Karısı şey diyor. Ben diyor sanırım sen bir, cana- bir sınıf canavar yarattın diyor. Christy aslında kocasının da diyor öğre- kocasının da öğrenciler kadar oyundan hoşlandığını farkındaydı. Öğretmen de diyor yani benim de hoşuma gidiyordu diyor. Lider olarak görülmek diyor. Sözümün diyor bu şekilde saygı görmek ve bir emrimle kitleyle hareket etmesi diyor. Beni de şey diyor açıkçası hani etkilemiş diye anlatıyor. Adam o yüzden tırsmaya başlıyor zaten biraz da. Hoşlandığını farkındaydı. Sözünün dinlenmesi, emirler vermesi onu adeta hipnotize etmişti. Sonra işte belirli sloganlar falan e, altında bunları öğretiyor ve en son bir öğrencileri şeye topladıktan sonra e, sizin bir lideriniz var diye seslenerek bir nutuk atıyor bunlara işte o Hitler resmini göstererek.
Şimdi beni iyi dinleyin diyor. Dalga adında ulusal bir hareket yok. Hiç olmadı, lider de yok. Ama eğer olsaydı lideriniz şüphesiz o olurdu. Ne kadar değiştiniz, ne hale geldiğinizi görmüyor musunuz? Böyle giderseniz geleceğinizi bir düşünün. İşte ileride siz de böyle olacaksınız. Evet, kötülüğün sıradanlaşması tabiriyle alakalı. Ee, ekranda şimdi genç naziler belirmişti. Hepsi gencecikti. Çocuklar bile vardı aralarında. Kendinizi çok özel hissettiniz değil mi? Kendinizi bu salonun dışında kalan herkesten daha üstün gördünüz. Oysa siz özgürlüğünüzü sadece eşitlikle önünüze konan esarete değiştiniz. Her insanın eşit olduğunu savundunuz ama üye olmayanları dışladınız, tartakladınız. Sizler grubun isteklerini diğer insanlara zarar verme pahasına üstün tuttunuz. Aranızda her zaman geri dönebileceğine inananlar vardı. Ama bunu bir defa olsun deneyen oldu mu? Evet, sizler gerçekten çok iyi nazi olurdu. Üniformalarınızı giyer, beyninizi yıkatır, komşularınızı, sevdiklerinizi sırf size dahil olmadıkları için götürüp işkence etmelerine, yok etmelerine göz yumardınız. Oysa dersin ilk gününde böyle bir şeyin asla tekrar edemeyeceğini iddia etmiştiniz. Düşünün bakalım nasıl bu hale geldiniz? Faşizm yalnızca diğer insanlara özgü bir şey değildir. Burada hepimizin içinde Alman halkının milyonlarca masum insan katledilirken neden sessiz kaldığını sormuşsunuz. Nasıl olur da görmezlikten duymazlıktan gelirler dediniz. İşte eğer tarih tekrar etseydi ileride dalga yüzünden olanlar tartışılacaktı. Eğer deneyimimiz başarılı olduysa, ki olduğuna eminim, o zaman herkesin kendisi, kendinden sorumlu olduğunu anlamış olmalısınız. Birine körü körüne itaat etmek yerine önce araştırmalı, düşünmelisiniz. Hayatınızın geri kalan bölümünde bir grubun isteklerini sizin özgürlüğünüzden, haklarınızdan üstün tutulmasına asla izin vermemelisiniz. Çocuklara can söylüyor. Die Welle filmin adı. Bayağı şey. Romanın en vurucu cümlesi ne biliyor musun? Bir tarihçi olarak beni çok etkiledi bu. Direkt üzerine düşünmüştüm. Ee, hemen burada mıydı? Ah, yok. Atladım, pardon. Müdürle konuşuyor. İşte müdür diyor ki bak diyor böyle böyle deney yaptı diyor. Millet şikayete geliyor. Başımıza iş gelecek. Adam en son orada şey diyor müdüre. Ben hata yaptığımı da biliyorum. Tarih dersi deney yapılan bir laboratuvar değildir. En önemlisi de öğrenciler üzerinde deney yapmamalıydım. Onları kobay gibi kullandım diyor. Tarih dersi bir laboratuvar gibi değildir diyor. O şeyin e, vurgusu bana çok şey gelmişti. Çarpıcı gelmişti. Tarih dersi bir şey laboratuvar değildir. Çok çarpıcı gelmişti o filmin şeyi. Baştan denk gelirseniz bu romanı bulun okuyun. Ben size şey, bunu yeni basımda bulamazsınız. Eski basımlarda var. O da sahaflarda falan nerede bulacaksınız? Yani bunu şimdi bu borsası çıkmıştır. Yayın evi notu diye girmiş.
Scholastic Ways, Scholastic Ways diye bir dergi var Amerika'da. on sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen birde olayın esas kahramanı olan Ron Jones'la yapmış olduğu derginin röportaj. Dergi röportaj yapıyor öğretmen Ron Jones'la. Deney yapan hocayla. Gerçek olay ya. Şimdi size o röportajı okuyorum. Çok kısa bir röportaj. Bir iki sayfalık bir şey. Onu okuyorum şimdi size. Onu aktarıyorum. Bir de şey hoşuma gitmişti. Macht durch Disiplin. Macht. Evet evet. Disiplin, güç, birlikten gelen güç diye onu sloganlar üzerinden yapıyor bir de. Çok basit. Ve şey diyorlar. İşte kalkıp cevap veriyorlar. Böyle böyle Mister Ross falan diye. Hani diyor bil-, biliyorduk, bilgimiz artıyordu diyor. Hep sorulara cevap veriyorduk ama diyor analiz yapmıyoruz diyor. Sorular üzerinde tartışmıyorduk diyor. Bu da bizi sadece kesin belli bilgiler ya da hap bilgiler, hap sonuçlar üzerine götürüyor diyor. Öğrenciler kendine çıkarımda bulunuyorlar sonradan. Bazı şeyler. Röportajdan bir bölüm ama tamamı değil tabi. Röportajdan bir bölüm soruyor. Yayın evi eklemiş. Tüm Zamanlar Yayın Evi. Tüm Zamanlar basımı. doksan altıdaki o ikinci baskısı yer alan. Tüm Zamanların. Gerçekten ikinci gün nasıl geçti soruyorlar öğretmene. Diyor ki ilk gün her şeyi önceden planlamıştım. Sadece sınıfta ateşli bir tartışma yaratıp deneyi aynı gün sona erdirecektim. Fakat ikinci gün sınıfa geldiğimde her şeyin eskisi gibi olmasını beklerken öğrencilerimi bir önceki günkü disiplinli vaziyette buldum. Çok şaşırdım. Önce duruma son vermeyi düşündüm fakat sonra vazgeçtim. Bakalım neler olacak diye düşündüm. Ondan sonra olaylar kendiliğinden e, ge- değişti. Peki olay boyunca, gazeteci soruyor burada. Peki olay boyunca kendi kendinizi e, kontrol altına alabildiniz mi yoksa kontrolünüzü kaybettiğiniz zamanlarda oldu mu? Bu çok isabetli bir soru diyor öğretmen. Gerçekten de deneyin sonuna doğru kendimi tam bir lider, diktatör gibi hissetmeye başlamıştım. Kendimi bir öğretmen ya da eş gibi görmüyordum. Bu benim elimde değildi. İnsan ister istemez kendi rolüne kaptırıyor. Kendini rolüne kaptırıyor. Tam bir diktatör gibi davranıyordum. Normal bir insandan çok uzaktım diyor. Peki kitaptaki Robert kahraman, Robert kahramanı gerçekte de var mıydı diyor. seksen birde şey yapılmış bir röportaj. Evet vardı diyor. Ama koruma görevlisi olayı biraz farklı gelişti. Günün birinde Robert ben gittiğim Robert beni gittiğim her yerde takip etmeye başladı. En sonunda öğretmenler odasına girdiğimde ki buraya öğrenciler giremezdi. Öğretmen arkadaşlarımdan biri onu durdurarak sen buraya giremezsin dedi. Bunun üzerine verdiği cevap ben öğrenci değilim ki ben onun koruma görevlisiyim oldu. Bu cevap beni epey korkutmuştu. Peki dalgayı neden ortaya çıkardınız diye soruyorlar. Soruyor gazeteci. O da cevaplıyor. Öğrencilerimin eski Nazi Almanya'sındaki olayları nasıl geliştiğini anlamalarını istedim. Ama bu sadece okumayla olmazdı. Yaşamaları gerekir diye düşündüm. Tek bir beden gibi hareket etmenin, bir liderin peşinden gitmenin ne demek olduğunu ancak yaşayarak öğrenebilirlerdi. Peki deneyin sonunda öğrenciler ne yaptılar? Böylesi bir şey yarım günde bitirilemez. Bu çok doğru. Öncelikle olayın bitirilme şekli çok önemliydi. Hiç uğraşmadan olayı kesip atabilirdim veya devam edebilirdim. Ama Robert'i gördükçe bunu daha sağlıklı bir şekilde yapmam gerektiğini anladım. Kısacası yeni bir oyun taktiği uygulayan basketbol antrenörü gibiydim. Ben de dalgalı lider olarak taktiğimi değiştirerek öğrencilere olayın diğer boyutunu gösterdim.
Öğrencilerinizin gereken ders aldıklarına emin misiniz? Evet eminim, fakat bazen dalga üyelerinden biriyle karşılaştığımda beni özel selamımızla selamlıyor. İşte o zaman bu selamın ne anlama geldiğini düşünüyorum. Acaba bana hey bu çok güzel bir oyundu, bunu tekrarlamalıyız mı demek istiyor? Yoksa evet mister James, e, Jones sayenizde çok şey öğrendim mi diyor. Bilemiyorum. Alman televizyonu olayın kahramanlarıyla bir röportaj yaptığında çok değişik cevaplarla karşılaşmış. Örneğin bu bir oyundu, ben oynadım, ben de oynadım veya bunu ömrümce unutmayacağım. Beni çok etkisine almıştı. İşte herkes de farklı bir etki bırakmış. Robert ne oldu diye soruyor. O dışlanan çocuğu soruyor. Hani koruma olan filmde de silahla geliyordu ya. O da sönük kişiliği, o da sönük kişiliği olup da birdenbire parlayan, sonra yine aniden sönen diğer insanlar gibi büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Onu kendi değerine inandırmak için çok uğraştım. Sürekli bir birey olarak yapabileceği çok faydalı işler olduğunu anlattım. Bunu bir tek okulda yapması gerekmezdi. Elinin teknik işlere yatkın olduğunu fark ettim. Okulun tüm arızalı daktilolarını ona teslim ettim. Bugün uçak mühendisi ve sanırım bundan çok memnun. Einstein ne demiş? Dünya kötü insanlar tarafından değil, kötülüğe izin veren insanlar tarafından tehdit ediliyor. Ben dalgayı başlattığım zaman birisi çıkıp da mister Jones bu yaptığınız çok tehlikeli, sonuçları çok ağır olur, gelin bu işten vazgeçin demedi. Her kafadan bir ses çıktı ama ortaya çıkıp kimse açıkça ikaz etmedi. Hiçbir öğrenci, hiçbir öğretmen, hiçbir veli. İşte beni esas korkutan da bu zaten. Adam böyle demiş röportajında. Öğretmen, deney yapan öğretmen. Filmi denk gelirseniz izleyin yani, izleyin derim. Bayağı çarpıcı bir